Bu ay 3 tane bitenimiz var. Bu bitenlerden bir tanesi sizi gerçekten çok şaşırtacak. Kasım ayındaki durumumuzu bir konuşalım. Kasım ayında toplamda 8 tane ürün zaten hali hazırda vardı. 5 tane ürün de ara sıra kullandıklarımızdan vardı. Bunların üzerine 3 tane yeni ürün eklemiştik. Yani toplamda 16 tane ürün vardı Kasım ayına başlarken. Bunlardan 5 tanesi dediğim gibi ara sıra kullanılan ürünlerdi. Peki biz bu 5 tane üründen kaç tanesini bitirdik? 5 üründen toplamda 3 tane ürün bitirdik. Peki ilerleme olan kaç tane ürünümüz var? Kasım ayında toplamda 11 tane üründe ilerleme kat ettik. Bunların birçoğu muhtemelen Aralık ayına girdiğimizde, yani Aralık güncellemesinde, bir sonraki güncellemede bitmiş olacak ürünler. Peki Aralık ayına toplamda kaç ürüne giriş yapıyoruz? Bir önceki aydan, yani Kasım ayından devreden yine 8 tane ürünümüz vardı. Ara sıra kullandığımız yine 5 tane ürün var ve bu ay için, yani Aralık ayına eklediğimizde 3 tane ürün var. Toplamda 16 tane ürünle Aralık ayına giriş yapıyoruz. Bunlardan 5 tanesi yine dediğim gibi ara sıra kullanılan ürünler.